Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, TÜYAP Fuarı'nın hazırlamış olduğu 2015 Kapı Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda Kısmet Çelik Kapı'nın standındayız. Gördüğünüz üzere birbirinden güzel çelik kapılarla fuara katılmış Kısmet Çelik Kapı. Çok güzel Ar-Ge ürünleri hazırlamışlar. Bu yapılan çalışmaları isterseniz firma sahibi Kenan Sekmen Bey'den öğrenelim. Kenan Bey, fuara hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Çok güzel bir standınız ve içinde de çok güzel ürünlerinizi görüyoruz biz. Bu ürünler her biri ayrı bir emek istedi, gayret istedi ve siz de bunları hazırladınız anladığım kadarıyla. Fuara ne tür ürünlerle katıldınız? Buradaki ürünlerinizi bize kısaca anlatır mısınız?
Fuara 2015 bizim tasarımımız olan yeni, güzel ve kaliteli ürünlerle geldik. Ve genel olarak PVC üzerine ve yeni nesil dediğimiz yeni kapılardan ve dış mekan kapıları ve kompozit, kompakttan oluşan dış mekan mesela 20 sene, 25 sene gibi dayanabilecek ürünlerden getirmeye çalıştık. Çünkü genel olarak sahil yörelerinde ve dubleks yerlerde normal çelik kapılarda sıkıntı yaşanıyor. O sıkıntıyı gidermek için böyle bir ürünler yaptık. Daha uzun süreli kullansın insanlar, daha kullanışlı olsun. O açıdan dolayı böyle bir şey yaptık ve yeni yaptığımız ürünlerde de çok farklı konseptte uyguladık onları. Umarız yaptıklarımızı insanlar beğenirler.
Fuarı gezdiğimiz kadarıyla gerçekten sizin standınızda çok değişik kabartmalar ve ultralam ürünler, taş ürünler gördük. Bunların her biri Ar-Ge ürünü anladığım kadarıyla. Epey yoruldunuz bunları tasarlayana kadar.
Evet, teşekkür ederiz. Yani hepsi kendimizin argesidir. Kendimiz çalıştık üzerinde. Çok güzel ürünler de çıktı. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Ziyaretçilerimize tabii bunu bize dediler, elinize sağlık, güzel ürünler olmuş. Bu güzel olduğunda zaten uğraştığımızda emeğimizin karşılığında fuarda görüyoruz inşallah.
Peki fuar şu anda sizin standın önündeyiz ve içerisi ana baba günü bayağı bir doluyor. Sürekli ürünlere bakan birileri mutlaka içeride var. Fuarı değerlendirecek olursanız nasıl bir katılımcı, yerli, yabancı, ilgi, alaka, bunlarla ilgili ne söylemek istersiniz? Sizi tatmin etti mi fuar?
Tatmin etti çok şükür. Zaten yeni ürünlerle ilgili yurt dışından bayağı bir ziyaretçimiz var. Ve zaten yurt içinden değil de bizim amacımız yurt dışına hitap etmekti. Umduğumuzu da bulduk fuarda. Ve çok güzel geçiyor. Çok güzel de ilgi alaka var standa karşı.
Peki efendim, yurt dışı dediniz. Hangi ülkelere ihracatlar yapıyorsunuz?
Şimdi Türkmenistan var, Afganistan, Afrika bölgesi var, Mısır var, Libya var. Verdiğimiz toplu olarak toplu projelere verdiğimiz Irak ve İran'da var bunun içerisinde. Bu şekilde buralara veriyoruz.
Kapı Magazin olarak bizler sizi her platformda desteklemeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz. Kapı Magazin için de bir şeyler söyleyin desek bize neler söylemek istersiniz Kenan Bey?
Vallahi Kapı Magazin deyince dünya aklımıza geliyor. Yani hangi fuar olsa Kapı Magazin var. Yani Kapı Magazindeyken kapıyı gerçekten magazin etmiş bir sektör haline geldiniz siz kapıyı ve her fuarlara gidip yani bizleri bizim gidemediğimiz yerlerde bizleri çok güzel şekilde temsil ediyorsunuz. Ondan dolayı ayrıca teşekkür ederim. Ve yani Kapı Magazin bizi çok uzaklara götürdünüz. Bizim ürünlerimizi daha güzel, bizden iyi, daha iyi temsil ediyorsunuz. Yani ondan dolayı teşekkür ederiz. Yani ne diyebilirim? Yapabileceğinizin en iyisini, en güzelini yapıyorsunuz.
Çok sağ olun. Bizi şımartıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Biz size iyi fuarlar diliyoruz Kenan Bey. Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.